Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün susam ezmesi yapacağım. Isınmış olan tavaya 2 su bardağı susamı ekliyoruz. Karıştırarak susamlarımızı az kavuruyoruz. Susamlar ısındıktan sonra 3-4 dakika daha tavada tutmamız yeterli olacaktır. Çok yakmamamız gerekir. Çok yakarsak yanık tadı olur ezmemizde. Kavrulma işlemimiz tamam. Şimdi sıcağıyla robota alacağım. Susamlarımız ezilene kadar çekeceğiz. Un haline gelen susamların üzerine 1 çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Şimdi krema kıvamı alana kadar tekrar çekiyoruz. Kapağımızı açıp kontrol ediyoruz. Daha çekmem gerekiyor. Susam ezmem hazır. Yağı koyduktan sonra ilk başta biraz katı gibi oluyor. Fakat döndürmeye devam ettikçe bu kıvamı yakalıyoruz. 2 su bardağı susamdan böyle bir kavanoz dolusu susam ezmemiz çıktı. Kıvamını da göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Mis kokulu. Susam ezmemiz hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.